Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu dersimizde yıldız üçgen yol verme, motor klemens bağlantı şemalarını birlikte çıkaralım istiyorum. Başlayalım. İlk olarak sevgili kardeşlerim, RST fazlarımızı alalım. 3 fazımız, RST fazlarımız. Bunları U ve W ile sırasıyla buluşturmaya çalışalım. M kontaktörümüz üzerinden. Sırasıyla U, V ve W. Evet. M kontaktörümüzün güç kontakları bunlar. Şimdi sevgili kardeşlerim, U'nun karşısında Z, V'nin karşısında X, W'nin karşısında malumunuz Y var. Burası bizim motor klemensimiz. Hemen klemensimizi göstermeye çalışayım. Evet. Klemens. Evet, motorumuzun klemensi. Şimdi sevgili kardeşlerim, rengimiz mavi olsun. D kontaktörümüz yani üçgen kontaktörümüz enerjilendiği zaman sevgili kardeşlerim, 3 tane kontak aldım D kontaktörümden. U'nun Z ile irtibatlanmasını, V'nin X ile, W'nin de Y ile irtibatlanmasını istiyoruz. Evet. Şimdi U zaten M kontaktörümüz çekildiği için şurası U diye düşünebiliriz. U'dan Z ile irtibat alıyorum. U'yu Z'ye irtibatladım. V'yi sevgili kardeşlerim, V'yi X ile irtibatlıyorum. Dikkat ettiyseniz. Evet. W'yi de Y ile irtibatladım. Bu şekilde üçgen bağlantıyı tamamladım. Şimdi sevgili kardeşlerim, ilk 10 saniye yıldız bağlantımızın olması lazımdı. Onun için yıldız köprü atacağız. X, Y ve Z köprülenecek. Evet. X'ten, Y'den ve Z'den alabiliriz. Sırasıyla isterseniz X şurası, Y şurası ve Z de şurası diye düşünülebilir. Fark etmez, hepsi olabilirdi. Bir ondan, bir ondan, bir ondan alacaktık zaten. Bu şekilde S kontaktörümüzün güç kontaklarıyla bunları birbirine irtibatladık. Köprü yaptık. Evet. Oldu sevgili kardeşlerim. İlk 10 saniye yıldız bağla. Daha sonra 10 saniyeden sonra üçgen bağlı olarak M kontaktörümüz her zaman enerjili olarak yolumuza devam ediyoruz. Evet. Bir sonraki slaytımıza bakalım. Burada dikkat ettiyseniz U'nun karşısına X'i koymuşum. Evet. Önemli değil. U ile X arasında motorumuzun bir fazı, bir faz sargısı mevcut. V ile Y arasında ve W ile de Z arasında bobinimiz mevcut. O şekilde koymaya çalışmışız. Bu şekilde R fazımız, yani U'dan alıyoruz dikkat ettiyseniz. U'yu Z'ye irtibatlamışız. Diğerleri aynı şekilde. S kontaktörümüz enerjilendiği zaman X, Y ve Z köprü atılıyor. Evet, köprüleniyor. Devam edelim sevgili kardeşlerim. Bir sonraki videomuzda pano bağlantılarından bir parça görülmekte. Bir sonraki slaytımızda da hepsi bir yerde. Evet, görülmekte. Bütün şemalarımız aynı slaytta. Şimdi sevgili kardeşlerim, bir sonraki videomuzda plançete üzerine bu devremizi kurmaya çalışalım. Allah izin verirse. Oldu. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.